Herkese merhabalar. Çıkmış bir K P S S sorusu, A G S sorusu da diyebiliriz. Şimdi soruya baktığımız zaman x artı y toplamını soruyor. X ve y'nin gerçel sayı olduğunu vermiş bize burada. Şimdi ne yapabiliriz ona bakıyorum. Şimdi ilk dikkatimi çeken şey şu. Burada üç z eksi on iki var. Şu z'yi karşıya atarsak dört eksi z bunun üçte biri. Şimdi o halde ben şurasını eksi üç ile çarparsam. Bunu karşıya attıktan sonra z'yi yani. Şurayı attık. Şurası dört eksi z oldu. Eksi üçe çarptım. Ne geldi hocam? Burası eksi üç çarpı x artı iki y eksi sekiz eşittir üç z eksi on iki. Aşağısını komple yazıyorum. Yine aynı şekilde iki x eksi y eksi bir eşittir üç z eksi on iki. Evet arkadaşlar, buradaki ifadeyi görüyorsunuz bak. Bu ve bu. İkisi de aynı şey mi bunların? Aynı şey. Ancak bunların ikisini ben birbirine eşlediğim zaman eksi üç çarpı x artı iki y eksi sekiz eşittir iki x eksi y eksi bir. Mutlak değer neydi? Her zaman pozitif çıkıyordu. E burasının pozitif. E burası da pozitif. Bu negatif olursa bu eşitlik sağlanmaz. Bu eşitlik sadece nerede sağlanır? Sıfırda. O zaman bunların içlerinin sıfır olması lazım. Yani x artı iki y'nin sekiz, iki x eksi y'nin de bir olması gerekiyor ki sıfır eşittir sıfır eşitliği sağlansın ve olay bitsin. Taraf tarafa yok edeceğiz. Burada iki ile genişlettim. Şu arkadaşlar gitti. Burası dört x oldu. X daha beş x oldu. on oldu. X buradan ne geldi? iki. X'i gittim yukarıdaki denklem değerine yazdım. Ee, buraya iki yazarsak karşıya attığımız zaman iki y eşittir altıdan y eşittir üç gelir. Bana bunların ikisinin toplamını sormuş. X artı y de beş gelir. Bu tarz soruların devamı için takip etmeyi unutmayınız. Herkese